Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere hayatımızda yapacağımız küçük değişikliklerin bizi ileride çok büyük başarılara götürebileceğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi fark ettiniz mi bilmiyorum ama bizim günlerimiz genelde aynı geçer. Yani bir rutinimiz vardır ve biz bu rutini korumak isteriz ve değişiklikleri sevmeyiz. Halbuki hayatımızda yapacağımız ufak değişiklikler arkadaşlar bizde ileride, yani gelecekte çok farklı bir noktaya getirebilir. Bizim hedeflerimize ulaşmamızdan tutun da yaşam kalitemize kadar birçok şeyi değiştirebilir ve bu ufak değişimler sayesinde büyük yol kat ediyoruz. Yani bu ufak değişimlerden kastımı da biraz örneklemek istiyorum. Mesela sabah kalktığında, hani elini yüzünü yıkadıktan sonra günün başladığından itibaren belki bir e, sportif faaliyetlerde, sportif hareketlerde bulunmaya başlamak. Yani bundan kastımız illa böyle yarım saat, bir saat spor yapmak değil. Belki bir beş on dakika yapmak istediğin egzersizleri yapacaksın, o hareketleri yapacaksın. Ve bu senin gün boyuncaki o enerjini ve hareketliliğini değiştirebilir. Ya da ilgi duyabileceğin ufak bir hobi belirlemen. Yani evde ya da dışarıda yapabileceğiniz bir hobi belirlemeniz ve buna çok değil arkadaşlar, günde beş on dakika ayırabilmeniz ve bu hobi sayesinde belki sizin için eğlenebileceğiniz bir zaman aralığı oluşturmanız. Tabii sadece hayatımıza bir şey eklemek değil, bazen de hayatımızdan bir şeyler çıkartmak gerekir. Bunlar da ufak ufak değişiklikler halinde olabilir. Yani mesela e, sizin zamanınızı alan ve buna gerek olmadığını düşündüğünüz şeyi hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Daha önce yapmıyorsan her gününün nasıl geçtiğini böyle bir beş dakika boyunca günün sonunda analiz edebilirsin. O gününü değerlendirip ya ben bugün ne yapmıştım tarzında düşünebilirsin. Bu da aslında yine ufak bir değişim ama senin yaşam kaliteni arttırabilecek, sana katkı sağlayabilecek bir değişim aslında. Ya da mesela hani açıp gökyüzüne de bakabilirsin. Günde böyle birkaç dakika boyunca rahatlamak için kullandığın bir süre oluşabilir bu şekilde. Örnekleri daha da arttırabiliriz arkadaşlar. Siz de aklınıza gelenleri ya da hayatınızda yaptığınız bu ufak küçük değişiklikleri yorumlarda yazabilirsiniz. Hem diğer arkadaşlarımıza da ilham oluşturmuş olur. Benim için de bir örnek olmuş olur. Şimdi ufak değişimler diyoruz ama cidden bu değişimleri yapmak ve hayatımıza katmak çok zor. Yani çünkü biz olan şeyi korumayı ve yeni şeylere karşı bir stres oluşturmayı çok seviyoruz. Yeni bir şeyleri reddediyoruz aslında. Halbuki bu değişiklikleri ufak ufak yaptığımızda hem bizde bir irade oluşturmuş olacak, hem bizim irademizi güçlendirecek, yapabildiğimiz için, yapmak istediğimiz için, hayatımızda değişiklik yaptığımız için, hem de bunlar yaşam kalitemizi arttıracağı için ileride bizi daha farklı bir noktaya getirecek. Şimdi hani hep dedim ya bu videoda beş dakika, on dakika falan. Bunlar ufak süreler gibi gözükse de arkadaşlar biz hayatımızın her anını aslında önemsediğimiz için bunları iyi bir kararlılıkla yapabiliriz bu değişiklikleri. O yüzden yapmak istediğiniz değişiklikleri çok acele etmeden, hepsini bir anda yaparak değil de yavaş yavaş kendinize katarak daha farklı, daha ileri noktaya taşıdığınız bir kendiniz olabilirsiniz. Yani ben bunu hayatımda sürekli kullanmaya çalışıyorum. Yani bir şeyi faydalı gördüysem bunu hayatıma ufak ufak katmaya çalışıyorum. Ve ben bu katkı sayesinde aslında altı ay sonra, bir yıl sonra çok daha farklı bir yerde olmuş oluyorum. Bu yüzden küçük değişiklikleri asla küçümsemeyin ve bu küçük değişiklikleri hayatınıza yavaş yavaş eklemeye çalışın diyorum. Siz de yapabileceğiniz küçük değişiklikleri ve hayatınızda olumlu etki edebilecek küçük değişiklikleri yorumlara yazmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.